Ayda 7000 liradan ev sahibi olmaya imkan tanıyan TOKİ Sosyal Konut başvuruları resmen başladı. Peki 100 yılın konut projesinde kimler ev sahibi olabilecek? Başvurular nasıl yapılacak? Hemen anlatıyorum. 81 ilde 500 bin kişiye ev sahibi yapacak bu projenin başvuruları kısa süre önce başladı ve 19 Aralık tarihine kadar da devam edecek. Daha önceki kampanyalarda olduğu gibi yoğunluk yaşanmaması adına başvurular TC kimlik numarasının son rakamına göre aşama aşama uygulanacak. Yani başvuruyu ilk yapacak kişiler TC kimlik numarasının sonunda 0 olanlar. Sıfırdan sonraki rakamlarsa aşama aşama diğer günler başvurabilecek. Şimdi geldik en önemli kısma. Peki başvuru süreci nasıl işleyecek? Eğer 18 yaşından büyükseniz kendi adınıza, eşinizin veya çocuğunuzun üzerinde bir ev kaydı yoksa bu projeye başvurabilirsiniz. Ayrıca aylık aile net gelirinin İstanbul ve diğer iller içinde en fazla 127 bin lira olması gerekiyor. Taksit ödemelerine gelirsek eğer başvurunuz kabul edilirse İstanbul'da yaşayanlar aylık 7313 lira, diğer illerde yaşıyorsanız da 6750 lira ödemeniz gerekecek. Son olarak sosyal konut başvurusunu dilerseniz e-Devlet'ten, dilerseniz de Ziraat, Halk veya Emlak Konut şubelerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bu ve benzeri videolar için beni takip etmeye devam edin.